Kaza akşam saatlerinde Küçükkaya mevkiinde meydana geldi. Görev sonrası Bandırma'dan dönen cezaevi personelini taşıyan nakil aracı yağışın da etkisiyle kayganlaşan yolda sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu Bergama Bayatlı kavşağında dereye uçtu. Kazayı görenlerin ihbarı üzerine bölgeye acilen polis, itfaiye ve sağlık ekibi sevk edildi. Kazada 4 kişi kendi imkanlarıyla araçtan çıkarken nakil aracında sıkışan 7 kişi ise itfaiye ekipleri tarafından çıkartılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Araçtaki bir subay, 5 uzman çavuş, 4 er ile aracın sürücüsü ilk kontrollerinin ardından yaralı olarak Bergama Necla Mithat Öztüre Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada tedavi altına alınan yaralıların hayati tehlikesi olmadığı öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.